Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta, geçen hafta başlamış olduğumuz çatışma ve stres yönetimi eğitiminin ikinci kısmıyla devam ediyor olacağız. Çatışma türlerinde kalmıştık. Çatışma türleri nelerdi? Hızlıca hatırlayacak olursak aktif çatışma, pasif çatışma, varoluşsal çatışma, tümden reddetme, yoğunluk çatışması, kısmi algılama, alıkoyma çatışması şeklinde yedi madde olarak çatışma türlerini sıralamıştık. Şimdi bunlara birazcık daha detay kataraktan ilerleyeceğiz. Aktif çatışma, kötü ne söylerse kötüdür. Kişilerin birbirlerinden hoşlanmamaları, birbirlerine kızmaları durumunda aktif çatışma ortaya çıkar. Aktif çatışma çoğu zaman kişinin kendisi ile alakalıdır. Konuşulanı kendine dayandırarak karşısındaki kişiye olumsuz bir algı genellemesi yapar. Karşısındaki kişiyi olumsuz kodladığından ifade edeceği her şey onun için çatışma nedenidir. Duygular karşılıklı olarak hissedilir ve bu durum beden dillerine de yansıtılır. Pasif çatışma nedir? Küsler diyaloğu da diyebiliriz buraya. Pasif çatışma bireylerin birbiri ile iletişim kurmamasıdır. Küsmek karşımızdaki kişiyi yokluğumuzla cezalandırmak veya ifade etmek isteyip de edemediğimiz düşünce ve duygularımızı anlamasını sağlamak için kullandığımız bir savunma mekanizmasıdır. Pasif çatışmada bir ikilem yaşarız. Karşımızdaki kişi bizi anlasın diye iletişim kurmak isteriz ama iletişimi biz başlatmayız. Pasif çatışma çoğu zaman aktif çatışmaya doğru dönüşüm yaşar. Varoluş çatışması. Ben sandım ki. Bu çatışma türünde iletişimde herkes kendi odağında olduğundan biri başka bir şey söylerken bir diğeri başka bir şey ifade eder. Yine bu çatışmada birey karşısındaki kişiye dikkat kesilmediği için çoğu zaman yanlış anlamalar olur ve verdiği cevap karşısındaki kişinin ifade ettiğinden çok başka bir konuya işaret edebilir. Yani her birey iletişimde kendi varoluşunu yaşamaktadır. Bu çatışmada çoğu zaman aktif çatışmaya dönüşebilir. Tümden reddetme. Hiç de bile. Eğer kişi kendisine verilen mesajı tümüyle reddeder, topyekün aksi görüşü savunursa tümden reddetme çatışması sergilemiş olur. Tümden reddetme davranışı sergileyenler belli bir konu üzerinde enine boyuna düşünmek yerine kolayca toptancı görüşlere ulaşıveren kişilerdir. Mesela hep, hiç, bütün, hiçbir zaman, asla gibi kelimeleri çok kullanırlar. Mesela bir konu konuşulurken sen insanları hiç anlamıyorsun gibi bir ifade kullanabilirler. Bu durumda karşısındaki kişi kendini topyekün savunmaya geçer ve çatışma başlar.
Haklısın ama. Yoğunluk çatışmasına geçtik. Haklısın ama. İki kişinin görüşleri arasında kısmen uyuşma olması halinde yoğunluk çatışması söz konusu olur. Bu çatışma türünde aynı konuda mutabık olsalar dahi bir konunun bir yönünü daha ön plana çıkararak karşısındaki kişinin dikkatini kendi ifade ettiği duruma çekmeye çalışır. Bu durumda karşısındaki kişi onu anlamak yerine konunun başka bir odağına çekmeye çalışmasına karşı savunmaya geçer ve çatışma başlar. Kısmi algılama çatışması. Bunu da mı demiştin? Eğer kişi karşısındaki kaynaktan gönderilen mesajlardan bir kısmını algılar, diğerini algılamazsa bu durumda kısmi algılama ortaya çıkar. Bu durumda karşısındaki kişi onu anlamak yerine konunun başka bir odağına çekmeye çalışmasına karşı savunmaya geçer ve çatışma başlar. Bu çatışma türünde dinleme becerisi zafiyeti vardır. Yanlış ve eksik anlamalar çatışmayı besler. Alıkoyma çatışması, kulaktan kulağa. Alıkoyma çatışmasında bir kişi kaynaktan gelen mesajı tam olarak anlar fakat üçüncü bir kişiye isteyerek veya istemeyerek doğru olarak iletmez, değişikliğe uğratır. Bir bilgi bize geldiğinde bir başkasına aktarırken bilgi hasarı uğrar ya da biz kendimizden isteyerek veya istemeyerek yorumlar katabiliriz. Bu durumda bu alıkoyma çatışmasını da ortaya çıkartmış oluruz. Evet, çatışma türlerine baktık. Peki çatışma yönetimi nasıl olmalı? Çatışma durumlarını yönetebilmek için önce duygu, düşünce ve davranışlarımızın nasıl olduğunu bilmemiz gerekli. Bu süreç nasıl ilerler? Olay, düşünce, duygu, davranış. Olay, tüm hayat olayları veya iletişimler. Düşüncemiz, maruz kaldığımız hayat olayı hakkında açığa çıkan zihinsel veya bilişsel yorumlar. Kişinin kişiliği, travmaları, geçmiş yaşantıları, psikolojik sağlığı ve durumun önemi onun ne düşündüğünü belirler. Duygu, düşüncelerimiz bizi bir duyguya taşır. Bu duygular da düşünceler gibi sübjektiftir. Davranış, duygularınızı açığa çıkardığınız her türlü davranış örüntüsü de bu süreçteki davranış kısmını ilgilendiriyor. Çatışma yönetiminde olay, bir olay yaşadığınızda bir duygu belirlemeden ve yorum katmadan özetleyin. Durumla ilgili herhangi bir duygu belirmeden, durumu yorum katmadan özetleyin. Görünen ne ise o odakta kalın. Düşünce. Duruma ilişkin zihninizde beliren düşünceleri belirleyin. Olaya ilişkin kafanızda duygularınızı harekete geçirecek düşünceler oluşur. Düşünceler olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Düşüncelerinizi bir sıralayın.
Düşünceniz vasıtası ile açığa çıkan duyguları belirleyin. Düşünceleriniz bir duyguyu açığa çıkarır. İlk açığa çıkan duygu sizin birincil duygunuzdur. Bu duyguda kalın. İnsanlar genelde birincil duygusunu kaybetmekten veya kırmaktan kaygılandığı için makul bir duygu ile değiştirir. Bu duygulara da ikincil duygular diyoruz. Davranış, çatışmasız bir iletişim için elinizden geldiği kadar nötr ve iletişime davet edici bir üslupla önce olayı özetleyin. Ardından olaya ilişkin düşüncenizi ve akabinde de açığa çıkan duygunuzu ifade edin. Karşı tarafın duruma ilişkin düşünce ve duygularını ifade etmesine izin vererek uzlaşma konusunda istekli davranın. Örnek, böyle bir örüntüyü komple inceleyelim. Örnek olay, diyelim ki bir arkadaşınız bir toplantıda size selam vermeden geçti. Burada düşünce ne olur? Seni önemsemediğini düşündün, sana değer vermediğini düşündün. Beni görmedi, bir şey mi var acaba diye düşündün. Duygu, kırgınlık, kızgınlık, merak, şaşırma. Davranış, onu görmezden gelerek küsler diyaloğu davranışı sergilediniz. Durumu, düşüncenizi ve duygularınızı nötr bir şekilde ifade ettiniz. Çatışma yönetimi, birey aynı durum için birden fazla düşünce geliştirebilir ve geliştirdiği düşünce üzerinden de onlarca duygu hissedebilir. Bu durumda davranışları da çeşitlilik arz edebilir. Tercih ettiği her davranış aslında bir çatışma türü olarak karşımıza çıkar. Evet, olay arkadaşının toplantıda selam vermeden geçip gitmesiydi. Düşünce beni önemsemiyor, o kim ki beni fark etmiyor, kötü bir gün geçiriyor olabilir. Evet, düşünce örnekleri bunlar. Duygu örnekleri kırgınlık, öfke veya anlayış. Davranış örneği küsmek, tartışmak, iyi misin, fark etmedin beni gibi bir muhabbet başlangıcı da yapmak olabilir. Çatışma yönetiminin ikinci maddesi. Empatik becerilerinizi geliştirin ve günlük hayatta kullanın. Empatinin tanımına bakacak olursak, empati kendimizi başkasının yerine koyarak onun bakış açısından onun ne düşündüğünü ve ne hissettiğini tam anlamıyla anlayıp rolden çıkarak anladığımız duygu ve düşünceyi doğru sözel ve sözel olmayan dil kullanarak ifade edebilme becerisidir. Devamında empati için dört temel aşamadan bahsedeceğiz. Ama e, bu birazcık uzun sürecek bir konu. O yüzden burada bu konuyu tamamlayıp önümüzdeki ders biraz daha detaylara inerek ve konunun devamına geçiş yaparak devam ediyor olacağız. Bu haftalık burada sonlandıralım istiyorum. Haklarınızı helal edin. İnşallah yine bu haftada Bolca empati yapabildiğiniz, olaylara doğru düşünce, duygu, davranış zincirlemesinde bakabildiğiniz ve çatışmalarınızı yönetebildiğiniz bir hafta geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.